Hepine... Ah dur ne? Çek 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 çek. Video gitti. Neyse. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Ve İboş'layım. <laughs> Çektim mi başla? Yazdım. Dur arkadaşlar kandırayım. Sağ. Çekiyor. Çekiyor. Ha bir de arkadaşlar ben şimdi size göstereyim karakterlerimi. Biliyorsunuz en sonki videomuzda dünya rekoru kırmıştım. Dünya rekoru. Söylemesi bile heyecanlı. Neyse karakterlerimi göstereyim. 20 rütbelik 7 level'lık bir Rozam. 4 level'lık El Primo. 3 level'lık Max. 3-5 level'lık Shelly. 4 level'lık Rico. 3 level'lık Bea. 2 level'lık Bo. 3 level'lık Jessie. Jessie biliyorsunuz zaten. Brock 1 level'lık Brock. Dynamike. Barley. Evet. Ben arkadaşlar Ender bitirdim. Ender diye bir şey kalmadı. Ender diye bir şey kalmadı. Elmas kapmaca demiş. Elmas kapmaca. Evet tamam, elmas kapmaca olsun. Vatan bilet. Neyse. Elmas kapmaca oynayalım. Bayağı geliştim ben. İnternet. Heh geldi oley. Bam bam bararam bam bam bararam. Bam bam bararam. Oo, 7 level bunlar. Karşımızdakiler 7 level. Elimizde Max olsa bile bilemeyiz. Let's go, come on, zip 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 zip. Sen seviyesin bir zip zip. Gelir zip zip. Oğlum bunlar çok güçlü. Bir başlar biz kesin yenildik. Ha. Dur alırız onu, alırız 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 alırız, aldım bile. Alırım alırım alırım. Ha. Alamadım.
Bilet bilet. Anne. Sen onları alamazsın. Onlar değerli Mahmutlar. Ver Allah, ver Allah, ver ver ver. Alan kime, Allah kime? Allah'ım. Ne ara aldın? Ben bir koşam. Enerjimizi içelim. Akuçuk olalım. Gelin lan buraya. Bir koyarsa uçarım ben. Hayır. Öldü. Hayır. Hayır. Yenildik. Kulüpte 4 tane. Hayır. Neden öldü bu? Kupa düşüyorsun. Ha bir de arkadaşlar. Kulübe katılın ha. Kulübe katılın. Bakın size bir şey yapacağım. İyilik. Gelen herkesi başkan yardımcısı yapacağım. Hadi. Size özel. Size özel. Herkes. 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 Size özel herkesi başkan yardımcısı yapacağım. Gelen herkesi. Ama 200 kupa olarak gelin. 200 kupa olarak gelin. 200 kupa gerekli. Onu söyleyeyim. Yani diğer YouTuber'lar gibi ben 1500 kupa yapmıyorum. 1500 kupa yapmıyorum yani. Benim için 200 önemli. 200 bile yani bir şey değil. Ama ne yapalım? Bu da bizim gelişmemiz için arkadaşlar. Gelişmemiz için. Önemli yani. Önemli yani gelişmemiz için. Biz tabii her gün oynuyoruz. Ben her saat başı oynuyorum. Lan arkadaşımı öldürdün. İboş'u öldüren onu öldürürüm. Hayır, yükümü almalıyım. Yükü. İboş gel. İboş. He, gelsene mi? Hı. Gene. Neyse. Editte keseriz. Huy. Kesemem tabi de. Lan gene mi öldürdünüz benim güzel İboş'umu? Oh da kız. Vur ona. Vur ona. Vur ona. Kes onu kes. Hesaplaşmada tek başımayım. Biraz zor olacak. Ha yok. Tek iki kişi. Ya anam vay babam ya anam. Tehlikeli. Sana bize bir şeyler olabilir. İnterneti de olabilir. İnternetin sıkıntısını anlayamıyor olabilir. Can bas. <laughs> Ölmedi gitti. Öldüreceğim seni. Ay, size bize bir şeyler olabilir. Kimse bunu bilmiyor olabilir. Oh yeah motherfucker. Oh yeah mother. Oh yeah motherfucker. Oh yeah motherfucker. Ay anam vay vay. Telif yemedik değil. Yemedik ya, yemedik. Kim ver telif yer? Ben mi telif yedim? Hiç. Bence hiç duymadım telif yani. Telifi kim yemiş? Ben yemedim. He, ben yemedim. He, ben yemedim. Kim yedi? Kimse. <laughs> Boya. Sana bize bir şeyler olabilir. Dur. Sana bize bir şey ana. Sana bize. Dur. Aç. İboş. Korkuyorum. Korkuyorum İboş. Yardım et bana. Ay, onun bana yardım. Aynen. Bir Leon çıkartırsam öyle bir sevinirim ki. Ne var kutuda? Mahmut kutudan açarız. Hop 6. Altışar altışar. Seni bombardıman orada dursun mu? Adam bulamıyoruz. Ha şurada. Bize bize bir şeyler olabilir. Kimse bunu bilmiyor olabilir. Of 2-3. El ateş ettik ama bunlar da bize 2-3 helal. Şöyle bombardımızı özel mahluklerinden 2-3 parça. <laughs> Aha Kaan tarafından öldürüldü. <laughs> Her gün ölür. Bir gün bir günler varmış. Kimse bunu bilmiyor. Ah, tamam ben gidelim. Ah, dur kastım. Şöyle bir ben. Şöyle bir tuzak. Oh, o neydi lan? Kafama büyük indi galiba. Merak etme, basar onlara. Bas bas. Tamam, ölmedi ama. Dördüncü olduk, kupamız gitti. Neden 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 neden? Pü pü. <laughs> Neyse. Neyse.
Evet, merhaba. Benim aksesuarım açık, onu söyleyeyim de. Aksesuar açık bende. Bitti mi? Hayır. Ha. Hayır. Hayır. Hesaplaşma sonu. Biliyorum. Çıktı. Konuşmasını bekliyorum. Başlar. Çok konuşmayacak. Neyse arkadaşlar. Hem nasıl? Aa, bu kulübe katılın ha. Bu kulübe katılın. Bu kulübe katılın. Herkes yardımcı yaparım yani. Ama böyle gereksiz kişilere, böyle gereksiz kişilere, hiç kupa kasmayanlara atın. Onu söyleyeyim. Sonra benimle <laughs> uğraştırmayın beni de. Yani neyse. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Diğerki videolarda görüşürüz. Hoşçakalın. Hoşçakalın. Bugünlük bu kadar.